Herkese merhaba. Müşteri Deneyimi Buluşmaları'nın yeni programı ile karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Katılım Evim'den Gülay Hanım. Gülay Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Biz de çok iyiyiz. Öncelikle e, buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederiz size.
Ben teşekkür ederim bizi kabul ettiğiniz için. Çok sağ olun.
Dilerseniz sorularımıza hızlıca başlayalım. Gülay Hanım, öncelikli olarak Katılım Evim'i sizden bir dinleyebilir miyiz acaba?
Tabii ki. Katılımevim tasarruf finansman sektörüne giriş yapmış, kişilerin bütçelerine uygun tasarruf planları ile daha kolay ve daha rahat bir şekilde ev ve araç almalarını sağlayan bir kurumdur. Ee, sektöre girdiği andan itibaren bugüne kadar şu an içinde bulunduğumuz B D D K sürecine uyumlu bir yapı olarak sağlam bir şekilde ilerlemekte ve binlerce aileyi neden olmasın sloganıyla hayaline kavuşturmuştur.
Hı hı.
Güçlü ve alanında uzman kadrosuyla gerek finansal gücü gerek teknolojik altyapısıyla birlikte sektöre öncü olma yolunda ilerlemektedir. En başından beri B D D K uyumlu sağlam yapısı nedeniyle şu an içinde bulunduğumuz intibak sürecine de çok kolay bir şekilde girmiş ve devamı ettirmektedir. Aynı zamanda Katılımevim'in amacı kişileri hayallerine kavuşturmakla sınırlı değil, e, yüksek istihdamı sağlayarak ülke ekonomisine de katkı sağlamaktadır.
Hı hı.
Hızla büyüyen bir yapıya sahip olan Katılımevim şu an aktif elli beş şube, sene sonuna kadar yeni açılacak sekiz şube ile birlikte yeni yıla altmış üç şube ile girmeyi hedeflemektedir.
Gülay Hanım, sektörünüz özelinde e, değişen şeyler var. B D D K'nın yeni düzenlemesi sektörünüzü epey bir etkiledi. E, müşteri tarafında da çok konuşuluyor.
Hı hı.
Sektörü e, kısaca sizden dinleyebilir miyiz? Yapısı nasıldır? Değişen şeyler nelerdir?
Hı hı. Tasarruf finansman sektörü altı bin üç yüz altmış bir sayılı kanun ile hem kişilerin hem de birçok firmanın haklarını koruyan B D D K denetiminde daha sağlam ve daha güvenilir bir yapı haline dönüştü. E, bu doğrultuda baktığınız zaman insanların, e, sektöre karşı olan bakış açısını değiştirdi. Daha sağlam, daha güvenilir, daha kolay finans desteği sağlayarak, e, daha güzel bir zemine oturtturdu ve, e, kişilerin bakış açılarındaki endişe ve kaygıları gidermiş oldu. Biliyorsunuz ki B D D K sürecinde bir intibak planı hazırlandı. Bu intibak planını B D D K'ya sunan ilk firma Katılım Evim'dir.
Hı hı.
Bununla birlikte otuz beş firma daha başvuruda bulundu. Fakat çok az sayıda firma intibak planını, e, kabul edildi ve süreçlerine devam etmekte. E, biz Katılımevim olarak burada, e, intibak planını markamıza daha güvenilir olduğundan dolayı müşteri memnuniyetini en zirveye taşıyan, daha güvenilir, teslimatlarında herhangi bir sıkıntı yaşamayan bir kurum olarak öncülük etmekteyiz.
Hı hı. Peki e, Katılımevim olarak e, müşteri deneyimi ve memnuniyeti alanında tüketicilerinize e, neler sunuyorsunuz? E, farklarınız neler? Bunu dinleyebilir miyiz sizden?
Katılımevim olarak müşteri deneyimi ve müşteri memnuniyeti bizim için ön plandadır.
Daha iyi bir müşteri memnuniyeti sağlayabilmemiz için önceliğimiz de çalışanlarımızın memnuniyetidir. Çünkü Katılımevim'de e, mutlu çalışan her zaman mutlu müşteriyi getirir prensibiyle çalışmaktayız.
Hı hı.
E, bu nedenle işe alım süreçlerinde, eğitim süreçlerinde, çağrı merkezi süreçlerinin hepsinde müşteri memnuniyetinin yanı sıra çalışan memnuniyetini de göz önünde bulunduruyoruz.
Hı hı.
E, müşteri deneyimi bakıldığı zaman bir soyut adım olarak gözükse de biz somut adımlar atarak daha mükemmel müşteri deneyimleri elde etmeye çalışıyoruz. Bununla birlikte teknolojik altyapımızdan tutun, e, şubelerimizin fiziksel donanım ve e, görüntüsüyle birlikte tamamen müşteri memnuniyeti odaklı e, organizasyonları gerçekleştiriyoruz. Çağrı merkezimizden bahsetmek gerekirse, çağrı merkezimiz sektörün en uzun çalışma süresiyle yedi gün sabah sekiz gece iki saatleri arasında en iyi hizmeti sunmak için çalışmaktadır.
Hı hı.
Inbound ve outbound çağrıların yanı sıra sosyal medyadan bizlere ulaşan tüm müşterilerimize en iyi ve en hızlı çözümü sunmakta.
Hı hı.
Mutlu müşteriler kazanmak bizim için her zaman öncelik. Çağrı merkezi müşteriye dokunduğumuz her alanda kalite standartlarımızı değerlendirmek açısından genel itibariyle çok sık aralıklarla dokunduğumuz her müşteriye anketler sunmakta.
Hı hı.
Bu da Katılımevim'de müşteri yolculuğunun tamamını daha iyi tasarlayabilmemiz için geri bildirimler vermekte.
Peki Gülay Hanım, e, müşteri memnuniyeti ve deneyimi alanında Katılımevim'i e, diğer markalardan, e, sektörünüzdeki rakiplerden farklı kılan özellikler nelerdir? Bunları dinleyelim biraz da sizden.
Şimdi birebir de müşterilerle temas halinde olduğumdan dolayı aslında bu konu hakkında güzel şeyler söylemek istiyorum. Her firmanın kendine has, müşterilerine has bir kurumsal samimiyeti mutlaka vardır. Ama biz kendi kurumumuzda şunu görüyoruz. Bizim amacımız insanları ev ve araç hayallerine kavuşturabilmek. Peki süreç burada bitiyor mu? Hayır. Bizde teslimatını alan tüm üyelerimiz daha sonrasında şube önünden geçerken hadi bir çay ısmarlayın, tanışalım, tekrardan görüşelim, sizleri çok özledik diyebiliyorlar. Bu bizim bence en büyük farkımız. Bizden teslimat alan tüm üyeler komşusuna, arkadaşına, dostuna, herkese tavsiye ederek rahatlıkla Katılımevim'den onların da finansal destek almalarını sağlıyorlar. Bununla beraber diğer müşterilerimiz için tüm taleplerinde ve isteklerinde hızlı geri dönüşler yaparak onların daha iyi bilgilendirmek, daha doğru yönlendirmek amacındayız. Bu da bizim müşteri memnuniyetini de üst sıralara taşımakta. Katılımevimi farklı kılan diğer bir özellik ise kendi yapısında oluşturmuş olduğu Katılımevim mobil uygulaması. Katılımevim mobil uygulamasını tüm üyelerimiz ve marka elçilerimiz çok rahat bir şekilde kullanabiliyorlar. Aynı zamanda tüm talep ve isteklerini oradan yönlendirerek hızlı cevaplara ulaşabiliyorlar. Katılımevim mobil uygulamasındaki üyelerimiz ise sözleşmelerini ve ödeme planlarını çok rahat bir şekilde takip edip Ödemelerin hepsini tekrar Katılımevim mobil uygulaması üzerinden gerçekleştirebiliyorlar. Diğer bir özellik de bizim e, müşteri deneyimimiz reklamımızın ve tabelamız görüldüğü andan itibaren başlamakta. Kişileri doğru şekilde sektör hakkında bilgilendirerek üyelerimize, dışarıdaki adaylara kendi ürünlerimizi daha rahat bir şekilde aktarabilmek için bizim önceliğimiz. Bu nedenle doğru reklam stratejileri geliştirerek kurumsal pazarlama ve iletişim kanallarında ön plana çıkmaktayız.
Hı hı.
Tabii bir de bunun şube tarafı var.
Hı hı.
Müşteri deneyimi şekillendiği en kritik yerlerden biri şubelerimizdir. Müşteri şube içerisine girdiği anda hepimizin serüveni başlamış bulunuyor. Ee, ister üye olsun ister olmasın. Kişiye doğru bilgilendirme ve yönlendirme yaparak daha sonrasında müşteriyi şube dışarısına çıktıktan sonra da geri bildirimler alarak kalite standartlarımızı arttırma hedefindeyiz.
Hı hı.
Şube konseptlerini yenileyerek müşterinin oturduğu koltuğun rahatlığından tutun, çocuklu müşterilerin geldiğinde oyun alanlarının rahatlığına, güvenilirliğine, temizliğine, hijyenine, her şeyine bakarak tüm çalışanlarımızla birlikte e, müşteri deneyimini en üst safhalara çıkarma hedefindeyiz.
Peki Gülay Hanım, e, üyeleriniz e, bir dönem ödedi taksitlerini, sonra ekonomik nedenlerden ya da başka nedenlerden kaynaklı e, bir ay geciktirecek ya da iki ay geciktirecek. E, bu durumda sizin tavrınız ne oluyor?
E, Katılımevim sektör bazlı zaten faizsiz finansman sektörü olarak geçmekte. Diğer kurumlara oranen katılım evimde taksit ödemesi yapmadığınız takdirde herhangi bir haciz işlemi başlatılmıyor ya da üzerine herhangi bir faiz işlenmiyor. Burada üyelerimize yardımcı olmak adına istedikleri kadar taksit dondurma hakkı verebiliyoruz. Fakat şöyle bir durum var. İçerisinde bulunmuş olduğunuz grubun haklarını korumak adına taksit dondurduğunuz kadar teslimatınızda bir ertelenme söz konusu olur. Yani zaten imzalamış olduğunuz sözleşme maddelerinin hepsinde çok açık bir şekilde haklarınız sunulmuştur. Bunları bilerek ve sözleşmelerinizi okuyarak imza atıyorsunuz. Tüm üyelerimiz bu bilinçte oldukları için zor zamanlarında taksit dondurma işlemlerine gidebiliyorlar.
Gülay Hanım, yaşadığınız uzun bir deneyim, kariyer yolculuğu var aslında bu sektör özelinde. E, Müşteri Deneyimi Departmanı'nda çalışıyorsunuz, görev alıyorsunuz e, ve bu departmanlar gerçekten en çok sorun dinleyen departmanlar.
Evet.
E, ne tür sorunlarla karşılaşıyorsunuz? E, şirketinizin size sunduğu imkanlar yeterli oluyor mu? E, bu alanda departmanınızı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kurumsal tüm şirketler müşteri deneyimi ve müşteri memnuniyeti departmanı adına büyük gelişmeler ve büyük eğitimler vermekte. Bizler de sektöre ilk adım attığımızda ilk hedefimiz müşteri memnuniyetini sağlayan bir firma olarak devam etmekti. Tabii ki yorucu bir iş. Ee, bazen gelen bir şikayette bile gece uykunuz kaçabiliyor ama şunu söylemekte fayda var. Eğer insanı sevebiliyorsanız gerçekten mesleğinizi de sevmeye başlıyorsunuz.
Hı hı.
Telefonun diğer ucunda alabileceğiniz bir teşekkür mesajı, gülen bir ses tonu aldığınız zaman tüm yorgunluğunuz gidiyor. Bir sorun oluştuğunda müşteriyle kurulabilecek iletişimin ne kadar güçlü olduğunu farkına varmanız gerekiyor. Karşıdaki kişiyi doğru analiz edebilmeniz, onu doğru yönlendirmeniz, e, bu işi çok keyifli hale getirmeye başlıyor.
Peki Gülay Hanım, Katılımevim olarak e, Şikayetvar'la nasıl bir işbirliği gerçekleştiriyorsunuz? E, müşteri deneyimi alanında e, nasıl bir değer yaratıyor Şikayetvar size? E, ve kaç kişilik bir ekiple yönetiyorsunuz bu süreci? Çünkü çok zorlu bir süreç. E, sizden dinlesek bu süreci.
Tabii. Şikayetvar markamız için inanılmaz iyi bir aracı kurum. Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Çünkü hem sorunları hem çözümleri tüm aday ve üyelerimize şeffaf bir şekilde sunduğumuz bir yer. E, aylık analitik verilerimizden faydalanarak e, her ay binlerce kişinin bizi ziyaret ettiğini görüyoruz şikayetvar nokta com üzerinden. Çok rahat bir şekilde sektör analizi yapıp kendimize geri bildirimler yaparak geliştirdiğimiz, aynı zamanda doğru cevaplar vererek hem sektöre hem Katılımevimin işleyiş tarzını anlatmaya çalışıyoruz. Bu nedenle şikayetvar nokta com üzerinden gelen tüm şikayetler, tüm talepler bizim için inanılmaz derecede önemli. Tatlı rekabetler içerisinde bulunduğumuz, siz daha iyi bilirsiniz ki rozet savaşlarından tutun, yıldız puanlamasına kadar bizi hem dinamik tutan hem eğlenceli kısma çeviren bir yer oldu şikayetvar nokta com. Bununla birlikte aklımıza bir soru takıldığında ya da bir şeye ihtiyacımız olduğunda hemen şikayetvar nokta com üzerindeki bizim kendi müşteri temsilcimizi arayıp Serkan Bey böyle böyle bir durum oldu, nasıl yapabiliriz diye kendisinden akıl alabiliyor olabilmemiz bizim için çok büyük bir destek. E, tüm kurumsal firmalar gibi biz de Katılımevim olarak Şikayetvar'da olmaktan çok büyük gurur duyuyoruz. Çünkü bu e, bizim müşteri deneyimimizi ve ön planda tutabildiğimiz en büyük yerlerden biri. E, Katılımevim gerek çağrı merkezi çalışanlarıyla birlikte şube içerisindeki danışmanından çağrı personeline kadar bölge bölge ilmek ilmek dokudukları, verdiği emekleriyle beraber bölge müdürleriyle, genel merkezde arı gibi çalışan tüm çalışanlarıyla birlikte müşteri deneyiminden birebir sorumlu olan yaklaşık yedi yüze aşkın e, müşteri deneyimi kadromuz bulunmaktadır.
Peki Şikayetvar'da yaşadığınız böyle başka bir deneyim, garip bir olay var mı? Bunu aktarabilir misiniz bize?
E, bizim Şikayetvar üzerinde çok komik anılarımız oluyor. E, bunlardan biri çok sevdiğimiz bir şube, Urfa şubemizden e, değerli bir üyemiz sürekli Şikayetvar üzerinden teşekkür mesajı yayınlıyor. İlk teşekkür mesajında kendisine geri dönüş yaparak teşekkürlerimizi sunduk. E, fakat ikinci ve üçüncü kez olduğunda e, nedenini sormak istedik. Neden Şikayetvar üzerinden teşekkür yazıyorsunuz dediğimizde e, burası çok fazla kullanılıyor. Bütün herkes teşekkürümü görsün istiyorum diye e, yanıt aldık. E, ama oranın bir şikayet mecrası olduğunu, teşekkürlerin kabul edilmediğini anlatamıyoruz. Israrla her ay düzenli bir şekilde teşekkür mesajı yayınlıyor.
E, bu da bizim ne kadar şikayet vardı, ne kadar çok e, aslında giriş çıkış yapıldığını, e, ne kadar güvenilir olduğunu, insanların kendini çok rahat bir şekilde ifade ettiği bir mecra olduğunu tekrar göstermiş oldu.
Peki Gülay Hanım, en çok kişisel olarak siz neden şikayet ediyorsunuz?
E, bizim bizi en çok üzen şey e, üyelerimizin e, sözleşme maddelerini okumalarına rağmen hiç e, sözleşme maddesi okumamış gibi hiç olmadığı konularda şikayetlerde bulunması. Çünkü biz sözleşme açıldığı andan itibaren üyeler sözleşmeyi okumadan imza attırmıyoruz. Bir, bir nüshasını mutlaka üyelerimize teslim ediyoruz. E, bu konuda e, sanırım sektörün en büyük kanayan yarası bu. E, tüm firmalarla beraber bizler de sadece bundan yana biraz muzdaribiz.
Hı hı. Peki Gülay Hanım, müşteri deneyimi departmanında görev alıyorsunuz yıllardır. Ee, sizi en çok mutlu eden yanları nedir bu işin?
Ee, öncelikle sektöre girdiğim andan itibaren e, hani tabiri caizse mutfağından başladım. Danışma olarak girdiğim şirkette şu an uzman olarak devam ediyorum. Burada şunu gördüm ki e, insanlarla birebir de iletişim kurmak çok önemli. Karşıdaki kişiyi gerçekten doğru analiz edilip doğru anlamak çok önemli. E, biz burada insanı sevmeyi öğrendik. E, insanı severek onlara yardım etmeyi öğrendik. Yardım ettikçe, insanları mutlu ettikçe, onların gözlerindeki mutluluğu gördükçe mutlu olmayı öğrendik. E, bu da benim işimin bir parçası. Artık şikayet ya da talep e, ne olursa olsun tamamen kişiyi mutlu edebilme üzerine çalışmaktayız.
Hı hı.
E, bu da bizim için hem kişisel bir gelişim hem de firmamız için çok büyük bir e, yaşam kaynağı olmaya devam ediyor. Ben çok mutluyum. Umarım tüm müşteri deneyimindeki uzman arkadaşlarımız da bu yönde bakar ve tüm müşterilerine, tüm kişilere bu şekilde yaklaşır.
Gülay Hanım, benim sorularım bu kadardı. Çok teşekkür ederim değerli vaktinizi bize ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim Eylem Hanım. Burada olmaktan çok mutlu oldum. Çok teşekkürler.
E, müşteri deneyimi buluşmalarında bu hafta Katılımevim'den Gülay Hanım'ı ağırladık. Kendisi müşteri deneyimi departmanında uzman olarak görev alıyor. Çok keyifli bir sohbet oldu. Gelecek haftalarda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.